Ne yol ha? Aşağılıkta da yukarı nasıl aşağılık bunların mahalle.
Muhtarıydı o zaman ya. otuz sene önce.
Ben çekeyim seni, sen getir.
Acaba Sadık desek o bizim oradan yani.
Yok değil. Ahmet mi? Bir şey olmazsa. Ahmet mi?
Bari kavunları çek de müşteri gelir bari.
Muhlis var.
Bu ne yapacaksın?
Muhlis oldu. Hüseyin abi oldu.
Kavunları çek. Ramuğu da satarım abiyle.
Bak ya bunlar iki işte.
Tamam.
Alıcıysa sat. Eniştesiydi.
Hadi hadi hem de
Burası
Bu Ağrı'dan.
şarkı söyle hadi.
Sivas'ın Suşehri ilçesine bağlı Ağroz köyündeyiz şu anda.
Hadi bakalım. Ki bir şey salladı bir dakika.
Buranın aynı diyelim ki tam ilçe olacak bir yeri ama hep gittiler gurbete, bura boşaldı.
Öyle deme, öyle deme, dönerlerdi. Öyle denir mi lan?
Gelecekler, gelecekler.
He.
Geleceklerdi.
Bura şimdi anca e, tabii tatil zamanı gelirler.
Barış burada de, Barış burada kavun satıyordu.
Burada da kavun, yani Türkiye'de kavun en güzel kavun bu Ezdiber ile. Evet, yani Akıncılar dönüyor da Ezdiber ile şu şehrinde yetişiyor.
Düşer.
Sen haberin yok
E sen
Çok güzel.
ya, sen ne haberin de.
Gel.
Bak şu daha göreyim hadi gel.
Evet, şimdi şu dayıma tut bakalım sen beyefendi.
Bunun önünde bizim yayla işte Avusturya Tutak da tutak.
Şu dayıma tut. Hangi dayı? Evet, dedik ya, şimdi bana dön arkadaş. Kamerayı bana dön.
Da şahbin olmaz, şahbi al ya, şahbi al ya.
Şimdi buraya gelmişken daha dönüyorum alayım, şakaya mı şey yaptın arkadaş ha ya?
Şahbiyle iş olmaz ya. Sonra hiç gündem almazlar ya.
Kim bilir şimdi neredesin? Hangi yabancı eldesin?
Ne olacak? Çevireceğini niye söylemedin?
Seni bilmem ben pişmanım.
Kavunları göster, kavunları.
Dön gel desem döner misin?
Gel git kavunları göster. Barış'ın kavunlarını göster.
Seni bilmem ben pişmanım. Dön gel desem döner misin?
Mahalli sanatçı Ankara'dan gelmiş.
Olmaz deme, olmayan yok. Sevip de ayrılanlar çok. Bir tek biz mi hata yaptık? Dünyada hatasız kul yok. Bir tek biz mi hata yaptık? Dünyada hatasız kul yok. Olmaz deme, olmayan yok. Sevip de ayrılanlar çok. Bir tek biz mi hata yaptık?
Aynı ona benziyor.
Dünyada hatasız kul yok. Şu arkadaşları da çek.
Çek.
Bayrak.
Tamam arkadaşlar.
Bayrağı da çek, bayrağı da çek.
Gördünüz değil mi?
Bayrağı çek, bayrağı Şenel. Bayrağı, bayrağı, önce bayrağı.
Hangi bayrağı çekiyorum? Ha, burada Türk bayrağı var he. Evet, Sivas'ın dedik ya. Sivas'ın bir köyündeyiz.
Kendini çok atıyor bu lan.
Çekenler oluyor.
Sivas'ın değil, Suşehri'nin köyündeyiz.
Ha, Sivas'ın Suşehri ilçesinin Esenyaka eski adı
Esenyaka köyü. Ağrı.
Ağır olsun, ağır olsun, ağır olsun.
Ağrı'sta köyündeyiz. He.
Remorkunu da bulacaksın bak.
He, tamam arkadaşlar.
Remorkunu da bulacaksın.
Ramuk bulamazsan da ramuk vereceğiz.
Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ben Şebin Karahisarlı Şenol Dal.
Hadi güle güle.
Var var ama.
Şenol.